Nereye koşuyorsun? Daha doğrusu neyi yakalayacağını sanıyorsun? Hayat seni hep bir yerlere çağırıyor gibi, değil mi? Bir başarı, bir insan, bir hayal, bir unvan, bir telaş. Ama dur, bir düşün. Koştuklarına hiç gerçekten yetişebildin mi? İnsanoğlu zamanın atına binmiş, dizginlerini kaybetmiş bir yolcudur. Her şey elinden kayarken o hala yetişeceğini sanır. Oysa bazen yetişememek rahmettir. Yetişememek neye ihtiyacın olmadığını öğrenmektir. Koştuklarına da yetişemedin zaten sözü kulağa bir hayal kırıklığı gibi gelebilir. Ama belki de bir uyanıştır. Tasavvufta tevakkuf vardır. Durmak, beklemek, tefekkür etmek. Zaman sadece akrep ve yelkovanın dansı değildir. Zaman senin içindeki hakikate yürüyüşündür. Ama sen koştukça yürüyemezsin. Peki şimdi sana bir soru. Yetişmek mi değerli, yoksa fark etmek mi? Belki de seni bekleyen şey seni koşturduğun yerde değil. Belki de yavaşladığında daha önce duyamadığın bir ses fısıldayacak. Sen zaten vardın. Sadece hatırlaman gerekiyordu. O halde çözüm nedir? Dur, nefes al, sükuta kulak ver. Çünkü seninle konuşmak isteyen biri var. Belki kalbin, belki Rabbin. Zamanı kovalamayı bırak, zamanı anla. Çünkü bazı hakikatlere sadece duranlar ulaşabilir. Sen koştuklarına değil, seni yaratanın seni çağırdığı yere yetişmekle mükellefsin. Oraya da koşarak değil, tevekkülle yürüyerek varılır.
Ey gönül eri, ey dertli can, söz bitti, sükût başladı. O satırdan ötesi ancak kalbinle okunur. Zira aşkın yolu kitaptan değil, halden öğrenilir. Bize düşen hatırlatmaktı, nasip ise Mevla'dandır. Selam olsun gönlünü Hakk'a açanlara. Niyaz olsun yolda kalanlara. Dua olsun vuslatla tamam bulanlara.